Hepinize Misya kanalından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video ile daha karşınızdayım. Ve bugün arkadaşlar Mobile Legends'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. 27 Haziran 17 Ağustos tarihleri arasında Türkiye'deki kullanıcılara özel bir etkinlik var. Sıralı maçlara katılıyorsunuz ve belirli rütbelere ulaştıkça arkadaşlar hediye kartı ödülleri kazanıyorsunuz. Peki ne bunlar? Master rütbesinde 10 lira hediye kartı, Grandmaster'da 30 lira ve Epic'te de 60 lira hediye kartı alarak güzel bir şekilde paranızı kazanıyorsunuz. Ayrıca oyunu aşağıdaki linkten indirebilirsiniz ve arkadaşlar oyun içerisinde de etkinlikler kısmına geldiğimiz zaman All Star etkinliği oyunda mevcut arkadaşlar ve burada zaten detayları vesaire görebiliyorsunuz. Hangi etkinlik nerede falan gibisinden. Bununla bitiyor mu? Bitmiyor. Sıralama lider tablosuna kasarsanız eğer, ben derseniz ki kardeşim ben lider olacağım, sıralamaya kazacağım dersen de şampiyonu iPhone 16 128 GB, birinci sıraya Realme 12 Plus 5G telefon, ikinci sıra 2000 lira hediye kartı, üçüncü sırada 1000 lira hediye kartı ödülünü kazanıyor. Gerçekten inanılmaz. Mobile Legends'ta yaz hediyesi karnavalı sezonu başladı. Temmuz'da dinozor istilası var. Mobile Legends oynuyorsun ve Popol'un yepyeni dinozor kostümünü kazanıyorsun. Çok iyi. Ayrıca 11-13 Temmuz tarihleri arasında bütün karakterler ve kostümler ücretsizdi ama bunu maalesef kaçırdın. Ama eğer yayınlarımı izlediysen kaçırmadın. Çünkü yayınlarda bunlardan bahsettim. Hatta takım olarak oynarsan sıralı maçta 3 dereceli maçta yenilsen bile yıldızın eksilmiyordu. Haziran-Ağustos arasında da ilk kez tüm kedi serisi kostümleri hediye ediliyor. Arkadaşlarını davet ediyorsun ve bir sürü ödül kazanıyorsun. Hatta iPhone çekilişine bile katılabiliyorsun. Size direkt arkadaşlar siteyi de göstermek istiyorum. Şu şekilde bir sitemiz var. Aşağıda bunun linki olacak. Yine aynı şekilde burada detaylar yazıyor. Yeni kullanıcılar Epic Ligi'ne ulaşarak 100 lira, eski kullanıcılar 3 arkadaşını davet edip 100 lira ve liderlik tablosu ödüllerinde de iPhone 16 gibi telefon ödülleri var arkadaşlar ve etkinliğe katıl diyerek de kesinlikle bu fırsattan yararlanmayı unutmayın diyelim. Hatta bitti mi bitmedi, yine bitmedi. Sizlere özel bir kod aldım arkadaşlar. Şurada yazan kodu eğer ki ilk defa Mobile Legends'ı oynuyorsanız profilinize tıklayıp sağ üstte ayarlara gelip buradan hediye kodu kısmına girerseniz size özel bir ödül gönderecek Mobile Legends, haberiniz olsun. Kullanmayı unutmayın. Aşağıdaki linkten oyunu indirmeyi ve gerekli bütün bağlantıları bulabilirsiniz. Ve bugün arkadaşlar sizlerle Eudora ile oynayacağım hocam. Bak Eudora midde acayip bir karakter. Bu karakterin gücünü falan filan göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Büyücü bir çar. Çok fazla büyücü oynamayı sevmiyorum. Genelde suikastçı olur. Ne bileyim tank olmaz. Suikastçı. Lan oğlum. Dayı siz ne yapıyorsunuz? Siz öyle bizi şey mi sandınız? Hayırdır yani. Oğlum bu güçlü harbiden ha. Gel, biz bilmiyorduk ya. Biz bilmiyorduk ya.
Biz bilmiyorduk ya, geri çekil diyor ha, adama bak. Allah Allah. Onlar niye öyle girdi ki ben anlayamadım. Neyse. Gideceğiz, halledeceğiz ustam. Sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar sizler de video like atmayı falan filan onları biliyorsunuz zaten. Onları söylemeyelim. Onları bilenler yapıyor krallar. Şimdi bu adamlara şöyle bir elektrik şoku vereceğiz kardeşim. İlk kan düştü. Evet, çok ileri gitmeyelim. Hop. Ay yakalayamadım. Dur dur dur. Şu kontrol skillini atacağım birazdan. Hop. Hop. Tamam. Oy Yavuz ne yapıyorsun? Yavuz yapma, Yavuz yapma. Öyle girilir mi Yavuz? Yavuz sen kendini deli gibi yaptın usta. Hop. Haydi. Lan saldırın. Saldır. Öldü bu. Bunun ölmesi lazım. Tamam güzel, çok iyi. Çok iyiyiz. Çokomelliyiz. Fenayız, başa belayız. Fenayız, başa belayız. Şurayı da kestik mi tamam. O değil, ben iyi kasıldım ha. Şuradan şunu da aldık. Bak bak. Hareketlere bak ya. Hareketlere bak ya. Bu Eudora da değişik bir çar arka. Bak seni var ya. Lan nasıl geri çekileyim? Adam dibime girmiş. Oy nasıl can geldi bana oradan? Nasıl can geldi oradan bana ustam? Bir base atayım.
İçmek ister misin?
O ölür. Onun ölmesi lazım. Ama yapma ya. Yapma ya. Yapma ya. O niye ölmedi ki? Hermione Granger ne yapıyorsun? Gidiyorum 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 gidiyorum. Mecbur gideceğim. Orada bir şey yapamam. Şimdi şurada bir fullenip tekrardan base tarafını. Hadi Yavuz. Oğlum yapıyorsun bu sporu, deldin onu. Helal lan sana. Helal lan sana Yavuz. Hop. Tamam. Şimdi devam edeceğiz. Burada yavaştan kasılarak ilerlemeye devamın aleyküm yapacağız. Şöyle bir vuralım ona da arada. Arada bir ona da ufak şakalar yapalım. Aa ultimi açtım şimdi ne yapacaksın? Eyvahlar olsun kaç. Eyvahlar olsun. Şu geri çekili atan adamı bulup beynini patlatmak istiyorum arkadaşlar. Çok sinir etti beni ya. Ya çok sinir etti kanka. Hop bir de yavrum yaz geldi. Şöyle bir yenilenme atalım. Base'e dönmeyelim buradan tekrar. Şimdik. Haydi bakalım. Aynen. Kaç. Kaç. Niye herkes midde peki? Ben orayı tam anlayamadım. Onun tam olayı nedir? Tam olayı nedir onun yani? Ustam böyle bir şey yok. Bak biri geri çekiliyor, biri sağ. Bunu kapatamıyor muyuz acaba? Yani böyle bir millete üzerinde baskı kurmaya gerek var mı? Ha? Bak bak bak. Yaptığı şeye bak ya. Kaç geri? Hop. Tamam. Çok iyi, çok iyi. Çok iyi.
İşte bu ya, işte bu ya. Görmek istediğimiz hareketler oğlum bunlar. Birini stunlayıp kaçacağım da. Saldır mı? Sen bir sus ya. Sen bir susar mısın? Sen bir susar mısın ustam? Şunu da geliştirdik. Aga be. Bir tane Franco'muz olsa aslında çok güzel taşırız şu an maçı, biliyor musun? Bir tane Franco lazım. Yenilenme basacağım ya. Base'e dönmeyeceğim abi. Hadi. Hadi oğlum. Güzel girdik. Güzel güzel güzel. Herkes midde. Alt üst yok şu anda arkadaşlar. Midde çok garip bir maç geçiyor. Şuradan kaplumbağaya mı gitsek? Neyse şunu bir keseyim ben. Vazgeçtim, <laughs> kesmeyeceğim. Minyon keseceğim. Onu abi kaplumbağa gitti ya. Gitti, yapma be. Yapma be oğlum be. Hayır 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 hayır. İlyas Reis'i bir kişi kesemedi mi orada peki? Peki bu İlyas Reis nasıl 7 level olmuş? Bizim takım uyuyor galiba ya. Ben anlamadım. Şimdi iki kişi geliyorlar. Şöyle bir yapacağız oraya. Şöyle bir yapacağız bir şeyler ama. Yani çok da bir şey yapamadık mı sanki ya? Çok yapamadık ya. Tamam, 7 level oldum. Şuradan bir yenilenme atıyorum. Hayır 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 hayır, kaç kere? Bir base atmam lazım. Çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Yoksa bunlar gelecek. Yoksa bunlar, onu bir alalım. Onu bir alalım artık. O çok kaşındı o. Onu bir almamız gerekiyordu. Ha, neyine güvenip kuleye giriyorsun ki kanka? Ben onu tam anlayamadım yani. Çok garip millet. Şimdi bayağı bir baskı kurduk adamların üstüne hocam. Adamların içinden geçme. Ama adamların hatası ne biliyor musun? Hepsi alayı midden girdi ya. Ben anlamadım yani, böyle saçma bir şey mi var kanka? Kim vuruyor bana? Şöyle ah. Neyse bizim Lord alır orayı bak. İzle şimdi. Vur oğlum. Oğlum minyona değil oğlum. Kuleye vuracaksın. Vur şu kuleye artık ha. Aynen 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 vur. Yalnız o kuleyi al ya. Ha tamam güzel. En azından kuleyi aldık. O bizim için iyidir. Şimdi bu ne yapıyor? O geri gidiyor. Üst taraftan süper minyonlar mı? Yok, normal minyonlar gidiyor. Süperler şimdi yola çıktı. Geliyorum bizimkilere bir help. Oğlum. Oğlum yapma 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 ya. Şunu bir alalım hemen. Şunu bir Allah Allah. Dur bir cam. Oğlum çok karıştı ortalık şu anda. Bir saniye. Bir saniye. Ortalık şu an çok karıştı. Hayır. Öleceğim. Bir tur daha base atacağım. Çok hızlı. Ama bizimkiler deler buradan ya. Buradan bırakmazlar. Buradan bırakmazlar. Aynen öyle. Ve maç bitiyor mu? Maç bitiyor mu ustam benim? Finito'yu verebiliyor muyuz? Veremiyoruz. Veremedik. Minyon yok çünkü. Minyon gel. Aa, dur minyon geliyor. Hadi lan. Hadi oğlum ben de geliyorum baba piro. Şu geri çekili basan kim? Şu geri çekili basan Hanabi, isminin hakkını veriyorsun sen ya. Sen isminin hakkı... Lan nereye girmişim yanlış yere bakarken. <laughs> Yanlış yere bakıyorduk ama neyse. Neyse neyse. Evet, bu şekilde maçımızı bitiriyoruz arkadaşlar. Görüyorsun. Baba Piro skill'leriyle midde Eudora oynadık. Büyücü oynadık ve maçı kazandık güzelinden. Ne olacaktı bize? Kayıp mı edecektik? Tabii ki hayır. Evet. Nasıl MVP değilim ben ya? 8 tane ki 14 tane asker. Şu adamlar çok iyi oynamış. Videoyu yavaştan sonlandırıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi Mobile Legends'ta harika bir nakit ödülü kazandıran etkinliğe katılmayı unutmayın ama dediğim gibi Türkiye'ye özel. Arkadaşları da sadece Mobile Legends'a davet etme. Ne kadar çok arkadaşını davet edersen o kadar çok ödül kazanma şansını elde edebilirsin. Aşağıdaki bütün linkler mevcut. Buradan da etkinliğe katıl deyip etkinliğe katılmayı unutmayın diyelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.